on dört tane on bir sıfır boncuk alarak işime başlıyorum. Misinamın arkasına ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. üç boncuk ilerliyorum ve fazlalık misinamı kesiyorum. on bir sıfır beyaz, altın ve beyaz boncuk aldım. Çıkmış olduğum boncuğumu geriden çaprazlıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. on bir sıfır bir beyaz bir altın aldım. Bir önceki beyaz boncuğumdan ve iki tane altın boncuğumdan ilerliyorum. Bir beyaz bir altın boncuk aldım. Bir önceki beyaz boncuğumdan ve iki tane altın boncuğumdan ilerliyorum.
Bu şekilde başa kadar devam ediyorum. Tüm boncuklarımı yerleştirdim. Misinamın hemen üzerindeki beyaz boncuğumdan çıkıyorum. Bir altın boncuk alıyorum ve bir önceki beyaz boncuğumdan ve alttaki altın boncuğumdan geçiyorum. altı milim incimi alıyorum ve çıkmış olduğum boncuğun tam karşısındaki boncuktan geçiyorum. Bir kez daha incimin içerisinden karşıya geçiyorum ve boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Hemen üstteki beyaz boncuğumdan geçiyorum ve ilk altın boncuğumdan çıkıyorum. üç milim kristal on bir sıfır boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. Boncuğumdan atlayıp kristalimden ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Kristalimi iki tane boncuğumun arasına yerleştirdim. üç milim kristal on bir sıfır boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. on bir sıfır boncuğumu atlayıp kristalimin içerisinden ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde bu sırayı dolaşıyorum.
Evet, tüm boncuklarımın arasına üç milim kristallerimi yerleştirdim. Hemen üstteki kristalden ve boncuğumdan çıkıyorum. dört milim kristal alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. dört milim kristalimi alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. dört milim kristalimi aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bu sıraya da dört milim kristallerimizi yerleştiriyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. üç tane on beş sıfır boncuk alıyorum ve misinamın çıkmış olduğu boncuğun tam verevindeki boncuktan geçiyorum. üç tane daha on beş sıfır boncuk alıyorum. Hemen üstteki kristalimin yanındaki boncuktan geçiyorum. Bir kristalimin iki yanına on beş sıfır boncuklarımı yerleştirdim. Önümdeki kristalden ve boncuktan ilerliyorum. Şimdi bu kristalimin iki tarafına on beş sıfır boncuklarımı yerleştireceğim. üç tane on beş sıfır boncuk aldım. Hemen altındaki boncuktan geçiyorum. üç tane on beş sıfır boncuk aldım. Hemen kristalimin diğer yanındaki boncuktan geçiyorum.
Önümdeki kristali ve boncuğu ilerliyorum. Ve bir atlayıp bir tanesinin etrafına on beş sıfır boncukları yerleştirerek devam ediyorum. Artık işimizin son sırasına geldik. Önümdeki kristalden ilerliyorum. beş tane on beş sıfır, bir tane on bir sıfır boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. on bir sıfır boncuğumu atlıyorum ve ilk on beş sıfır boncuğumdan geçiyorum. dört tane on beş sıfır boncuk alıyorum ve kristalimin arka tarafından geçiyorum. Boncuklarımı şu şekilde kristalimin üzerine yerleştirdim. Bir boncuk bir kristal ilerliyorum. beş tane on beş sıfır, bir tane on bir sıfır boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. on bir sıfır boncuğumu atlayıp ilk on beş sıfır boncuğumdan geçiyorum. dört tane on beş sıfır boncuk aldım. Kristalimin arka tarafından geçip iki boncuk daha ilerliyorum. Evet arkadaşlar, son sıramızı da bu şekilde devam ediyoruz. İşimizi tamamladık arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Şimdi zincirimizi takalım. Evet arkadaşlar, zincirimizi de şu şekilde taktık ve işimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.